Yapılacak olan işler bizim için önemli olan değil mi? Tuncay Bey, camimizde devamlı
Bundan sonra.
Motor olacak. O yüzden şey olacak. O şekilde. Oturacak öyle mi? Tabii o şekilde olacak.
bakar şey deriz orada. Burası yemek pişirme yerimiz, mutfak kısmı, sosyal tesis isim olarak. Mutfak kısmında bir evde ne lazımsa kaşığından kepçesine kadar. Cuma günleri genelde davet olduğu zaman, cenaze olduğu zaman ikramlı hem yemek veriyoruz hem çay ikramı yapıyoruz. 50 yıl önceki muhtarlığıyla bugünkü muhtarlık çok farklı. Ama hizmet yönünden farklılığı yok, kolaylık yönünden farklılığı var. Şimdi devlette bir şey söylendiği zaman dikkate alınıyor. Derdini kime varsan bir yerde anlatsan, durumunu anlatsan orada insanlar da eskisi gibi değil yani. Daha anlayışlı, daha yaklaşımlı, yapıcı. Şimdi yorulma şöyle, bir hizmeti alana kadar yoruluyorsun. Gece yatağa yattığım zaman vallahi onu hesaplıyorum. Diyorum ki ya şu iş olur mu? Bunu nasıl yaparız? Nasıl ederim? Yani tabii ki bunu planlıyorum.
Onu yapana kadar bende rahatlık yok. Bir yere bir dilekçe verirsin. Dilekçe çok önemli değil. Dilekçeyi herkes veriyor. Ama ben dilekçemi veririm. Tarih sayısını alırım. Gider adım adım takip ederim her gün. Bu işi bitirene kadar bende rahatlık yok. Ondan sonra da ben iş bitip de yapıldığı zaman ben 15 yaşına iniyorum. Niye? Bir hizmet getirmişim ortaya. Herkes tarafından dua ediyorlar.
Yani ikinci defası değil, birincilerde şey yapamadım. Çok zorlandım.
Köylülerime de bu şekilde söylüyorum. Gecenin saati önemli değil. Başına bir iş gelir, bir hastan olur, bir derdin olur. Bu derdin, sıkıntının, hastalığın veya olmaz işin ne zaman geleceğini ancak Cenab-ı Allah bilir. Sakın ola ki muhtar rahatsız olur. Ben şu saatte arasam yanlış olur. Veya işte acaba yattı mı, uyudu mu, bilmem ne, bunları dedim hiç düşünmeden sıkıntımız olduğumuz yerde beni aran. Saati önemli değil. Gecenin hangi saati olursa olsun beni arayan kişiler de oluyor. Ve o anda ben hemen kalkar hazırlanır, giyinirim. Vatandaşımın yardımına koşarım. Hasta gidiyorsa hastaneye götürürüm. Başka bir derdi varsa ona çare olmaya çalışıyorum. Hizmeti yapmak önemli. Hizmet yapmadıktan sonra vatandaşın mühürünü cebine atıp ya masanın gözüne atıp da ben muhtarım demenin bir anlamı yok. Ben yaptığım işten yapamadığıma emin olduğum zaman zaten bırakmak durumundayım. Tamam mı? Bu dönem varım. Bir dahaki döneme de Allah izin verirse ben vatandaştan güç alayım. Vatandaşımın, dostlarımın söylediği, akrabalarım, köylümün söylediği bir dönem daha varım. Bundan sonra ama Allah izin verirse. Bir dönem daha varım. Ondan sonra Allah büyük, Allah sağlık verirse bu 2004'ten sonra bir dönem daha varım Allah'ın izniyle. Çünkü azimliyim. Yapacağım hizmetlerim var. Kafamdan geçen hizmetlerim var.
Muhtarlığından memnun tabii. Ali Emanet bizim köylümüz. Benden de aşağı yukarı birkaç yaş küçüktür. Gurbet hayatımızda da beraberdik Ali Emanet ile. Ya ondan sonra buraya geldikten sonra gurbet kaç senesinde muhtar oldu bilmiyorum da bir 50 senelik muhtar şu anda. 50 senedir iyi tanırım yani.